Gerek atık yönetimi, sıfır atık, yeşil ekonomi ve döngüsel ekonomi kapsamında farkındalığın arttırılması yönündeki çalışmalar nedeniyle TÜRKTAY Platformu Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyorum. Şimdi bakanlıktaki arkadaşlarımız konuşma metni hazırladılar. Güzel bir konuşma metni hazırladılar ama saat 6'yı da geçti. Günün son konuşması. Hani o metinden gidersem gözler kapanır. O yüzden metne sabit bağlı kalmayacağım. Sağ olsun Oğuzcan Genel Müdürüm de çok güzel açıklamalarda bulundu Avrupa Yeşil Mutabakatı ile ilgili. O kapsamda o noktayı biraz hızlı geçeceğim. Biz bakanlık olarak ne yapıyoruz? Çelik ve çimento sektörü özelinde ve mevzuat düzenlemeleri noktasında neler yapıyoruz onları özetleyeceğim. Ayrıca bakanlığımızın veri tabanı, yani bu veri tabanı tabii sanayi yönelik veri tabanı ama Avrupa atık yönetimi konusunda da çeşitli veri başlıklarımız var. O noktada ne tür çalışmalar yapıyoruz? Onları da özetlemeye çalışacağım. Bir önceki seansta Sayın Muhammed Saraç Bey, Ursula von der Leyen, Avrupa Komisyon Başkanı'ndan bir atıf yaptı. Avrupa Komisyon Başkanı Avrupa Yeşil Mutabakatı'nı şöyle tanımlıyor. Sera gazı emisyonlarını azaltırken istihdamı arttırmamıza yardımcı olacak yeni büyüme stratejimizdir diyor. Burada büyüme stratejisi kavramı dikkat çekiyor. Oğuzcan Genel Müdürüm de özetledi. Güçlü olan önümüzdeki 30 yıl için oyunun yeni kurallarını belirliyor. Bu belirlenen kurallar için ülkemiz için kritik önemde. Neden kritik önemde? Avrupa Birliği Türkiye'nin en büyük dış ticaret partneri. 163 milyar dolarlık bir dış ticaret hacmimiz var. 69 milyar dolarlık ihracatımız var. Türkiye'nin ilk partneri. Eğer bu pazarı kaybedersek konvansiyonel Türk imalat sanayisinin dış ticaret pazarını kaybetmiş olacağız. Bu nedenle bir an önce bu sürece dahil olmamız gerekiyor. Önümüzdeki dönemde şöyle bir beklentimiz var. Malumunuz bu bilişim yazılım sektöründe kodlama çalışmaları ve yapay zeka süreci nasıl dönüştürdü ve büyüttüyse Avrupa Yeşil Mutabakatı da bu yönde bir fırsatı da beraberinde getiriyor aslında. Bu noktada incelediğimizde neler yapılıyor? Aslında süreç adım adım geldi. Mart 2020'de Avrupa Birliği Yeni Sanayi Stratejisini açıkladı. Yine döngüsel ekonomi eylem planını açıkladı. 14 Temmuz 2021'de de sınırda karbon düzenlemesini de içeren 55'e uyum paketini açıklamış bulundu.
Avrupa Birliği iklim kriziyle ilgili çalışmaları şöyle özetliyor. Diyor ki gezegenimizde mevcut iklim kriziyle mücadele edilmesi adına aksiyon alabilecek son jenerasyon bizleriz diyor. Yani yeni koyduğu oyunun kurallarını bu şekilde formüle ediyor kendi çapında. Geldiğimiz noktada özellikle çelik ve çimento sektörleri açısından süreç kritik önem arz ediyor. Neden? Dünyadaki toplam çelik üretimi şu an 1.8 milyar ton seviyesinde. Türkiye çelik üretiminde Avrupa'da birinci, dünyada yedinci. Dolayısıyla ciddi bir dış ticaret pazarımız var bu noktada. 2020 yılı sonu itibariyle de 35.8 milyar tonluk bir üretimimiz var. 35.8 milyon tonluk bir üretimimiz var. Bu pazarı kaybetmememiz gerekiyor. Çelik noktasında Avrupa Birliği hem çelik stratejisini hem hidrojen stratejisini açıklamış durumda. Yine Amerika Birleşik Devletleri, Güney Kore ve Japonya'nın yaptığı çalışmalar var. 2050'de Avrupa Birliği ile eş zamanlı olarak sıfır emisyonlu çelik üretimini gerçekleştireceğini bu üç ülke açıklamış durumda. Çin süreci biraz daha ağırdan alıyor. 2060 yılında sıfır emisyonlu çelik üretimini gerçekleştireceğini açıkladı. Hindistan halihazırda dünyanın en büyük ikinci çelik üreticisi. Ülkemizle ile benzer bir yapıya sahip ve sürece direnmeye çalışıyor bir noktada. Rusya ise dünyanın dördüncü büyük çelik üreticisi ve üçüncü büyük çelik ihracatçısı. Bu da yine üretim niteliği açısından ülkemize benzer bir yapı arz etmekte. Çimento noktasına geldiğimizde ise çimento sektöründe halihazırda ülkemizde 55 entegre tesis var. 22 de öğütme tesisi var. Dünya üretimi 4.1 milyar ton. Avrupa Birliği'nin bu noktadaki üretimi 180 milyon ton. Türkiye Avrupa Birliği'nde birinci sırada, dünyada 5. sırada, üretim kapasitesi 143.7 milyon ton. Bunun klinker üretim kapasitesi ise 91.6 milyon ton. Bu noktada hem çelikte hem de çimentoda dış ticaret pazarlarımızı korumamız gerekiyor. Bakanlığımız noktasında ne yapıyoruz? Özellikle sektörlerin Avrupa Yeşil Mutabakatı'na olan uyumunu izleyebilmek adına örneklem yoluyla seçtiğimiz firmalara 40 sorudan oluşan anketler yolladık. Çelik ve çimentoda. Burada firmalarımızın Avrupa Yeşil Mutabakatı farkındalığını ölçmeye çalışıyoruz. Gelen çıktılara göre, yani anketlerden bize dönüşlere göre her iki sektör üzerinde yol haritasını içeren stratejileri hazırlayacağız. Bu noktada da Ticaret Bakanlığımızla, ki Genel Müdür Yardımcımız da ifade etti ve önceki seansta konuşan Saygın Bey de TOBB temsilcisi de, TOBB ilgili sektör meclisleriyle de koordineli çalışıyoruz.
Bakanlığımızın yaptığı bir diğer çalışma ise enerji ile ilgili ürünlerin çevreye duyarlı tasarımına ilişkin yönetmelik ve ürünlerin enerji etiketlemesi hakkındaki yönetmeliklerin Avrupa Birliği mevzuatına uygun olarak uyumlaştırılması çalışmaları yürütülmüştür. Bunlar bu sektörler için önem arz ediyor. Özellikle enerji verimliliği, su verimliliği, kimyasal madde kullanımının sınırlandırılması, tüketicilerin bilgilendirilmesi noktalarında ciddi düzenlemeler var. Bir diğer önemli konu bizim dış ticaret pazarımız, yani ihracatımız için kritik önem taşıyan otomotiv sektörü. Burada da 2005-64 ATS araçların yeniden kullanılabilirliği ve geri dönüştürülebilirliği ve geri kazanılabilirliği hakkında tip onay yönetmeliği, motorlu araçların aksam parçalarının ve malzemelerin yeniden kullanılabilmesini, geri dönüştürülmesi ve geri kazanılması sağlamak amacıyla çıkartılmış ve resmi gazetede yayınlandığı 2010 yılında yapılan bir çalışma. Burada önemli olan nokta şu, M1 yani otomobilde ve kamyonetlerde M1 kategorilerinde kütlece asgari %85 ile %95 oranında yeniden kullanılabilecek veya geri kazanabilecek şekilde araçların imal edilmesine yönelik düzenlemeler bulunmakta. Bir diğer nokta ise bakanlığımızın Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak önem atfettiği ve ciddi emek mesai harcadığı konu veri tabanları. Bu noktada sanayi sicil bilgi sistemimiz bizim Sanayi Genel Müdürlüğümüz bünyesinde Türkiye'deki 156 bin imalat sanayi firmasının kayıtlı olduğu ve içerisinde üretim girdilerinin, üretim çıktılarının, makine parkurlarının, ciro bilgilerinin yani yurt içi satış ve yurt dışı satış verilerinin, Ar-Ge bilgilerinin, bina teknik bilgilerinin, bilişim altyapılarına kadar her türlü detay bilginin tutulduğu kritik önemdeki bir sistem. Burada biz tehlikeli atık bilgilerini de halihazırda topluyoruz firmalarımızdan. Elde ettiğimiz veriler şu şekilde CPA kodlarına göre Türkiye'de halihazırda yıllık işletme cetveli veren bu 156 bin firmadan üretim kaynaklı atık bilgisi bu. 12 milyon ton, yani 156 bin sanayi işletmesinin üretim kaynaklı atık miktarı 12 milyon ton. Bunun da %34'ü OSB'lerde üretim yapan işletmeler tarafından gerçekleştirilmiş. CPA kodları bazında bakıldığında ise 38, 12, 31 kodlu diğer tehlikesiz atıklara ait olduğu görülenler ve bunu sırasıyla 38, 11, 58 kodlu tehlikesiz metal atıklar 38 1159 kodlu başka yerde sınıflandırılmamış diğer tehlikesiz geri dönüştürülebilir atıklar ile 38 1152 kodlu kağıt ve karton atıkları izlemekte. Yani en fazla bu 12 milyon ton atıkta en fazla bunlar öne çarpmakta. Alt sektörler itibariyle incelediğimizde ise ana metal sanayi, metalik olmayan mineral ürünler, kimya, gıda, kağıt ve kağıt ürünleri sektörleri ön plana çıkmakta. Bölgesel bazda bir analiz yaptığımızda ise Marmara bölgesi başta olmak üzere Ege ve İç Anadolu bölgeleri en fazla atığın üretildiği diyelim, yani gerçekleştirildiği bölgeler olarak ön plana çıkmakta. Bir önceki konuşmada Ömer Benli Bey güzel bir şey söyledi. Dedi ki atıktan üretilmiş ham madde ihracatı veya ithalatı yapıyoruz dediler. Burada biz sanayi sicil bilgi sistemini halihazırda geliştirmeye çalışıyoruz. İSTKS programıyla raporlama tool'larını geliştiriyoruz. Önümüzdeki süreçte yapabilir miyiz bilmiyorum ama eğer hayata geçirebilirsek hangi işletmenin çıktısının hangi işletmenin girdisi olduğu yönünde bir analiz yapmak istiyoruz. Bu kapsamda da oluşturacağımız sektörel strateji yol haritalarında bu verileri kullanmayı, değerlendirmeyi planlamaktayız. Bu noktada ben mesai arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Sanayi Sicil Bilgi Sistemi'nden sorumlu Daire Başkanımız, Sanayi Düzenleme ve İzleme Daire Başkanımız Sayın Ömür Genç ve Avrupa Birliği mevzuatına ilişkin çalışmalarımızı yürüten Mevzuat Birim Koordinatörümüz Sayın Selin Çobanoğlu Öz bugün aramızda. Ben de onlara çalışmaları için, mesailer için, yoğun mesailer için teşekkür eder. Sözlerimi burada noktalıyorum.